Selam arkadaşlar. Ee, bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Ee, dördüncü dereceden bir denklemin çözülmesi için birçok yöntem var. Tabii ki sorudan soruya değişiyor bu yöntemler. Ee, şimdi bu yöntemlerden bir tanesini öğreteceğim. Diğer yöntemler de zaman zaman kanalımda yer alacak. Takip ederseniz bunların her biri için bir çözüm yöntemini de göreceksiniz. Daha doğrusu en kolay dördüncü dereceden bir denklemi çözme yöntemlerini öğrenmiş olacaksınız. Hemen bu sorunun çözümü için gerekli olan ayrıntıya bir geçelim arkadaşlar. Şimdi burada öğreteceğim yöntem aslında bu tarz bir sorunun en görünür çözüm yöntemlerinden bir tanesi. Tabii ki tüm dördüncü dereceden denklemler için şu anda uygulayacağım yöntemi de uygulayamazsınız. O yöntemleri öğrenebilmek için de arkadaşlar kanalı takip etmeniz yeterli zaten. Şimdi öncelikle arkadaşlar kardeşimizi görünür bir hale getirmek için tekrar yazıyorum. üç tane x üzeri dört eksi on üç tane x küp artı on altı tane x kare eksi on üç tane x artı üç eşittir sıfır diyerek yazdım. Arkadaşlar eşitliğin e, tüm terimlerini nedir? X kareye bölüyorum. Bu durumda üç x kare kaldı. Bu kardeşimiz on üç x kaldı. Diğeri on altı. Bir sonraki on üç bölü x ve en son ifademizde üç bölü x kare kaldı. Arkadaşlar peki sıfırı x kareye bölersem ne oldu? Tabii ki x sıfırdan farklı olmak üzere, onu da belirtelim. Şöyle x sıfırdan farklı olmak üzere ne yaptım? Bütün terimleri x kareye böldüm. Böylece eşitlik bozulmamış oldu. Bakın hemen görüyorsunuz zaten. üç x kare ile üç bölü x kare sanki bir araya gelmeli. Ben de getiriyorum. üç parantezinde x kare artı bir bölü x kare olarak yazdım. Yine eksi on üç x ile eksi on üç bölü x sanki bir araya gelmeli. Onları da eksi on üç parantezine aldım. X artı bir bölü x ve sevgili on altıyı da tek başına bıraktım. Eşittir sıfır. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus ne arkadaşlar? Ee, x kare artı bir bölü x kare dediğimiz arkadaşımız nedir arkadaşlar? X artı bir bölü x kardeşimizin karesinden iki azdır.
Hemen onu da şurada bir kıyı oluşturalım, gösterelim arkadaşlar. Biz eğer x artı bir bölü x'in karesini alacak olursak birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi olacaktır. Bu durumda sevgili x kare artı bir bölü x kare kardeşimiz nedir arkadaşlar? X artı bir bölü x'in karesinden iki az olacaktır. Yani eksik olacaktır. Peki bir de önünde çarpı üç var. Eksi on üç tane x artı, şöyle onu da çok sevmedim. Hemen bir düzeltelim şu. Nedir görünüm güzel olsun arkadaşlar. Peki artı bir bölü x artı on altı eşittir sıfır oldu. Bu durumda da üç tane x artı bir bölü x'in karesi eksi altı eksi on üç tane x artı bir bölü x artı on altı eşittir sıfır oldu. Peki bunu da daha düzenli bir hale getirelim. üç tane x artı bir bölü x'in karesi eksi on üç tane x artı bir bölü x eksi altı ile on altının toplamı da artı on eşittir sıfır oldu arkadaşlar. Şimdi buradaki kardeşimizi üç tane x artı bir bölü x ile x artı bir bölü x'in çarpımı biçiminde yazacak olursam, diğer tarafı da eksi on ile eksi bir çarpımı olarak yazacak olursam, çapraz çarpımı ortayı verdiği için üç tane x artı bir bölü x eksi on çarpı x artı bir bölü x eksi bir eşittir sıfır durumu oluştu. Arkadaşlar şimdi bu kardeşlerimizin çarpımının sıfır olabilmesi için ya bu ifadenin sıfır olması lazım ya da bu ifadenin sıfır olması lazım. Bakın bu ifadeyi hemen diyebiliriz. Neden? Payda eşitleyerek yazalım. Ya da şöyle bir yazayım. X artı bir bölü x eksi bir. sıfır diyecek olursam, x ile de genişletirsem x kare artı bir eksi x. Bakın buradan da diskriminantı hesaplayacak olursam b kare bir eksi dört A C eksi dört eksi üç çıkar. Ve eksi üç de arkadaşlar şuraya eşittir diye yazayım. Oraya küçüktür diye yazmışım. Onu da bir düzeltelim. Eşittir eksi üç çıkar. Bu da sıfırdan küçüktür ve buradan bir reel kök gelmez. O zaman nedir? Canımız ciğerimiz olan sadece bu birinci denklem kalır. Onu da hemen şuradaki kıyının altından devam edeyim.
üç x artı bir bölü x kardeşimiz eksi on eşittir sıfır. üç x artı üç bölü x eksi on eşittir sıfır. <coughs> Pardon. üç x kare e, eksi on x artı üç eşittir sıfır olur. Ne yaptım? X ile genişlettim. X ile genişlettik. Peki bu durumda ne oldu? Burası üç x ile x'in çarpımı. Burası eksi bir ile nedir arkadaşlar? Eksi üçün çarpımıdır. Gene çapraz çarpımlar ne yapmıştır? Ortayı verir. Bu durumda üç x eksi bir ile x eksi üçün çarpımı sıfır olur. Birincisini çözecek olursam arkadaşlar x eşittir bir bölü üç. İkincisini çözecek olursam da o da üç olacaktır. Çözmeden kastım nedir? Bu çarpımın sıfır olabilmesi için ya üç x eksi birin sıfır ya da x eksi üçün sıfır olması gerekir. Bunun olabilmesi için de x ya bir bölü üç olacak ya da x üç olacak. Peki ben sizden ne istedim? Denklemin reel köklerini istedim. Sevgili denklemin reel kökleri de nedir arkadaşlar? bir bölü üç ile nedir arkadaşlar? üç. Tabii ki bu denklemi çözmek için başka yöntemlerimiz de var. Bu yöntemleri e, arkadaşlar başka videolarda göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntılarda geride kalmayın. Kanaldan ayrılmayın. Abone değilseniz de olun. Bildirimlerinizi açık tutun. Günün herhangi bir saatinde yeni videolar gelebilir. Bunları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.